Geçen yıl kurak geçmişti. Bu yıl bir nebze de olsa yağışlar iyiydi ve bu yağışlar neticesinde birçok bölgede, birçok yerde hasat da iyiydi. Ancak yağmurun olmadığı, kuraklığın sürdüğü farklı bölgeler de vardı. Burada rekoltede düşüş var, özellikle de buğdayda. Tabii çiftçiler bu süreç içerisinde yaşamış oldukları sorunları gündeme getirmeye devam ediyorlar. Girdi maliyetlerinin de arttığını, rekoltede de düşüş yaşadığını belirten çiftçiler elde ettikleri hasattan maliyetlerinin altında bir satışa sunduklarını ve bunun da kendilerini daha fazla mağdur ettiklerini dile getiriyor.
Artan maliyetler birçok sektörde olduğu gibi tarım sektörünü de zora soktu. Yağışlı geçen mevsimin ardından birçok bölgede yüzler gülse de yine de çiftçiler maliyetlerden şikayetçi.
Mazotun arttığından dolayı, maliyetlerin yüksek olduğundan dolayı biz de yüksek fiyat çekmek zorundayız. Bu konuda hem biz hem çiftçi zorlanıyor.
Mazot fiyatlarından da dolayı da artık makineler de çalışmayacak herhalde büyük ihtimalle. Bu yüzden çok zor zamanlar geçiriyoruz. Hani buna müdahale edilmesi gerekiyor artık.
İlkay'a konuşan Diyarbakırlı çiftçiler artan maliyetler karşısında mahsulün birim fiyatının düşük kaldığını dile getirdi. Çiftçiler özellikle mazot, gübre ve tohum fiyatlarından dert yandı.
Mazot fiyatlarından dolayı da artık kimse çit de süremeyecek büyük ihtimalle. Bu saatten sonra artık bu bölgelerde çiftçiliğin azalacağını kestirebiliyoruz bu saatten sonra. Çünkü artık tohumu çok yüksek fiyattan alıyoruz, gübreyi yüksek fiyattan alıyoruz. Ama iş satmaya gelince de maliyetlerin çok altında satış oluyor.
Artan maliyetlerden olumsuz etkilendiklerini söyleyen çiftçiler yetkililerin mazot, gübre ve tohum fiyatına müdahale etmesini istedi.
Tohum desen, şu an tohumu alsan tohumun kilosu 14 bin, sattığımız zaman 6 bin 7 bin. İlaç desen geçen yıl mesela bir ilaç aldığımız zaman diyelim ki bir 100 dönüm için aldığımızda mesela 5-6 milyar alıyorduk. Şu an en az 25 milyardır.
Öte yandan Mardin Ovası'ndaysa çiftçiler rekolteden memnun. Hasat sezonunu değerlendiren Mardin Çiftçiler Derneği Başkanı Mikail Erbeyi, Mardin'de hasat mevsiminin bereketli ve kaliteli geçtiğini söyledi.
Gerçekten de şu an biçer deverlerin girmesiyle bölgemizdeki hasatın verimli ve kaliteli olduğunu gördük. Çiftçimizin yüzü tabii ki bu konuda gerçekten güldü.
Mardin Ovası'nın buğday açısından verimli bir toprağa sahip olduğunu belirten Erbeyi, ancak girdi maliyetlerinin %300-400 arttığını ve bu durumun bölgedeki tarımın geleceğini tehdit ettiğini söyledi.
Çiftçinin kullandığı bütün girdi maliyetlerin yüzlerce kaleminde gerçekten çiftçinin girdi maliyetleri %300-400 arttı. Herkesin malumudur.
Anız yakılmaması konusunda çiftçileri uyaran Erbeyi, anızları yakmanın hem toprağa hem de canlılara büyük zarar verdiğini vurguladı.
Yani bir insanın yüzeyi eli nasıl yanıyorsa, bir fonksiyon kalmıyorsa gerçekten de anız yakmalar gerçekten yaralı haşerelere zarar veriyor. Toprağın o kaymağına zarar veriyor. Toprağın üst emayatlarına zarar veriyor.